Allah'ın izniyle bizden daha inançlı, yürekten inanan bir nesil yetiştirebilirsek Allah yolunda daha büyük ne hayrımız olabilir ki? Allah bizleri vesile olanlardan eylesin. Biliyorsunuz abiler, okutulacak çocuklarımız var. Sadece burada değil, Afrika'da, Türkiye Cumhuriyetlerde. Müslümanların yüzü aydınlansın, bayrağımız dalgalansın diye hepimize düşenler var. Eyvallah. Eyvallah usta. Hah, Halil Usta. Evlerin erzaklarını karşılamışsın. Allah senden razı olsun.
Sağ ol hocam, ne demek?
Ama benim senden bir ricam var. Buyur. Seni mütevelli yaptık. Lakin daha fazlasını isteriz.
İnşallah.
Vermekten yana bir sorunun yok biliriz. Lakin artık verdiğin kadar bulma vaktidir. Seni daha fazla yükseltmek isteriz.
Mütevelli şu demek, cemaatte esnaf olarak girmiş, daha sonra bu cemaatle özdeşleşmiş, para veren, çok yüklü miktarda paralar veren ve bunları gerçekten de hani bir zorla, bir korkuyla değil, kendileri isteyerek veriyorlar yani. Para veren, finanse eden kişi, bu mütevelli biraz daha büyürse artık büyük bölgenin mütevellisi oluyor. Ve büyük bölge mütevellisi olduğunda büyük bölge imamı denen şahıs ilgileniyor. Yani biz 5 küçük bölge imamı ayrı ayrı mütevellileri varken büyük bölge imamının ayrı bir mütevellisi var. Biz de büyük bölge imamına bağlıyız. Tabii bu verilen para miktarının artması, bir de sadece verme istenmiyor. Mesela esnaftan bulma isteniyor. 500 bin lira vereceksen 500 bin lira bulacaksın. Bu bulmanın onlara anlatılan bazda iki şey var. İnsanları sevap iklimine dahil etmek ama bir diğer boyutu daha var. Bir kişi gidip de bir dava için, yani bu bütün ideolojilerde aynıdır. Bir dava için gidip bir şeyler yapmaya başladığında zaten oraya ait olur, aidiyeti gelişir. Bir noktada da bunun için yapılıyor.
Durumumuz nedir?
İyiyiz şükür. Pensilvanya gidecek %10 burada. Afrika ülkelerine gidecek burada. Kalanı ev ve iç hizmetler için.
Ya ama bankamız var. Oraya yatırsalar ya parayı.
Banka dosyaları burada. Elden gelenler burada. Aracın var mı?
Sağ olasın. Hasan abi aldıracak beni.
Emrah değil mi şu?
Ne ayak oğlum bu? Meteliğe kurşun atıyordu.
Bu konu çok önemli çünkü para durumu hepsi buradan dönüyor. Yani buradan toplanan paraların benim hatırladığım kadarıyla yanlış değilse %5-10'u civarı Amerika'ya gönderiliyor. O direkt oradaki artık ne için kullanılıyor bilmiyorum ama mesela 100 bin lira toplandıysa 10 bin lirası Amerika'ya gönderiliyor. Diğer tarafta her il 3 tane ülkeye bakıyor. O zaman öyleydi. Belki şu an değişmiştir. 3 ülkeye bakıyor. O 3 ülkenin de bütün finansmanını o ilden yapılıyor.
Halil için ne diyorsun?
Pastaneci değil mi? Üçlük adam. Ama eğer istediğimizi yaparsa dört olur.
Devlet polis kadrosu açıyor. 5-10 bin kadrodan bahsediyoruz. Polis olabilecek kim varsa alacağız.
Nasıl alacağız abi? Zamanında isteyen çocukları yapmadık. Şimdi önümüze geleni mi alacağız yani?
Öyle gerekti.
Ben o zaman bölge imamıydım. Tanıdığı, yakın olduğu kim varsa polis olmak ister misiniz diye sorsun. Çoğu kişi itiraz etti. Ben de itiraz ettim o zaman. Dedim ki ya bunlar hani cemaat, yani örgüt bir polis yapmak istiyor birilerine ve 1500'e yakın ev var Konya'da. Benim hatırladığım 1500 ev vardı o dönemde. 1500'e yakın ev var. Burada adam kalmadı. Dışarıdan hayır.
O çocukların hakkı ne olacak abi?
Tanımadığımız bir sürü adamdan bahsediyoruz. Bildiğimiz çocukları yeterince sadık değil diye yapmadınız. Şimdi nasıl olacak abi? Garip işler bunlar abi. Anlamıyorum.